25. dönem milletvekili genel seçimlerinde AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olan Hüsniye Sertkaya parti binasına gelerek resmi müracaatını yaptı. Sertkaya parti binasında İl Başkanı Nusret Çoban ve yönetim kurulu üyeleri tarafından karşılandı. AK Parti Elazığ İl Başkanı Nusret Çoban, 25. dönem milletvekili genel seçimleri için aday adaylığının belirlendiğini ifade ederek Hüsniye Sertkaya'ya başarılar diledi.
7 Haziran 2015 tarihinde 25. dönem milletvekillerimizin belirlenmesi amacıyla aday adaylarımızı belirliyoruz. Cuma gününde müracaatını yapmış olan Hüsniye Sertkaya hanımefendi bize müracaatta bulundular. Cumhurbaşkanımızın gelmesi vesilesiyle burada gerekli bir toplantı yapamadık. Toplantımız bugüne kısmet olmuş. Rabbim hayırlara vesile kılsın diyorum.
AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Hüsniye Sertkaya da hizmet yarı yılına milletvekili olarak devam etmek istediği için aday adayı olduğunu söyledi.
Ben partimizin Kadın Kolları Teşkilat Başkanlığı ile başladığım, Elazığ Belediye Meclis Üyeliği ile tamamladığım hizmet yarışıma milletvekili olarak devam etmek istediğim için bu yarışa girdim. Hükümetimizin bugüne kadar ülkemize ve ilimize yaptıklarını bizler bildiğimiz için burada anlatmayacağım. Bunları yapılan hizmetleri görüp görmezden gelenlere görmeleri için, bilip bilmezden gelenlere bildirmek için onlara anlatacağız. Bugüne kadar partimize aday adaylığı için başvuran bütün arkadaşlarımı kutluyor, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Aday adayı arkadaşlarımı birer rakip değil, hizmet yarışında birlikte yarışacağımız arkadaşlar olarak görüyorum. Buraya kadar zahmet edip yanımda olmak için gelen tüm dost ve arkadaşlarıma, il başkanım ve başkan yardımcılarıma, basın mensubu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Sertkaya, yeni Türkiye ve yeni Elazığ için durmak yok, yola devam diye konuştu.
Yeni Türkiye ve Elazığ için durmak yok, yola devam diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Hüsniye Sertkaya konuşmasının ardından tebrikleri kabul etti.
Çok teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.